Müsaitseniz bir konuşabilir miyiz?
Gel İnci.
Ben artık Uygar'la program yapmak istemiyorum. Siz de uygun görürseniz ayrı ayrı yapalım.
Bu sefer ne yaptı?
Ondan değil. Anlaşamıyoruz.
Ama herkes sizi ikili olarak seviyor İnci. Onu ne yapacağız?
Üç yıl oldu Cüneyt Bey. Belki bir değişiklik ikimize de iyi gelebilir.
Bakalım bizimki de böyle mi düşünüyor? Uygar bir gelir misin?
Ne oldu dayı?
İnci eskidik, programı bitirelim diyor.
Şaka yapıyordur herhalde. Olur mu öyle şey?
Eskisi kadar dinlenmiyoruz. Listelerde de düştük. Biliyorsun zaten.
Gerçekten sorun bu mu? Ne yaptın yine kıza?
Senin dediğini yaptım. Evlenme teklif ettim. Sonuç bu.
İnci, doğru mu bu? Benim bildiğim kadınlar böyle durumlarda havalara uçar.
Uçmuyormuş demek. Ayrıca siz asıl sorunun ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz.
Arkadaşlar, burası sizin iş yeriniz. İkinizin de profesyonelce davranacağından eminim. Gerisi size kalmış. Evet. Var mı başka bir şey?
Yok dayı. Hadi İnci. İnci. Şöyle sakin bir yerlere gidip konuşalım mı?
Sen beni dinlemedikten sonra ne anlamı var? Hem ben diyeceğimi dedim.
İnci.
Uygar, konuşacak bir şey kalmadı.
Geldim ben.
Çıktım ben.
Hı hı. Dedeye selamlar.
Nereye gitti o?
Nereden bileyim ben ya?
O adamla buluşmaya mı gitti?
Ne adamı?
Sen biliyorsundur.
Ay Uygar'cığım beni hiç karıştırmayın, bu sizin meseleniz.
Öyle mi? Hemen sattın beni yani.
Ne alakası var ya?
Ben sana böyle mi yaptım? Dayıma karşı hep kolladım seni. Bu kazığını unutmayacağım.
Merhaba. Çok beklettin mi?
otuz yıl kadar.
Efendim?
Yok, yeni geldim ya.